Değerli izleyiciler, ekonomik haberlerin bazen tatlı, bazen de biraz buruk bir yanı olabiliyor. Bugün size Türkiye'deki e-ticaret piyasasında yaşanan adeta bir bayrak devri törenini andıran bir gelişmeyi aktaracağız. Bir zamanlar yerli sermayenin gururu olan, evimizin neresinden neye ihtiyacımız olsa ilk aklımıza gelen e-ticaret sitelerinden n on bir artık Birleşik Arap Emirlikleri merkezli D M S F Holding'e satıldı. Evet, yanlış duymadınız, n on bir artık bizim değil. Bu satışla birlikte Türkiye'de P T T A V M dışında büyük çaplı, gerçekten yerli ve milli diyebileceğimiz bir e-ticaret platformu kalmadı. Eskiden yerli dediğimiz diğer devlere bakalım mı? Trendyol uzun zaman önce Çinli Alibaba'nın kanatları altına girdi. Hepsiburada mı? O da Kazakistan'a merhaba dedi. Şimdi de n on bir Birleşik Arap Emirlikleri'nin bayrağını sallıyor. Anlaşılan o ki online alışveriş yaparken sepetimize eklediğimiz her ürünle birlikte bir nevi küresel bir tura çıkıyoruz. Telefonumuzdaki uygulamanın adı Türkçe olsa da aslında Çin'den Kazakistan'a, oradan da Birleşik Arap Emirlikleri'ne uzanan bir dijital köprünün üzerindeyiz. Şimdi merak ediyoruz. Acaba bir sonraki yerli e-ticaret platformumuz hangi ülkenin radarına girecek? Belki de yakında Yerli Malı Yurdun Malı haftasında online alışveriş sepetimize ekleyecek yerli bir ürün bulabilmek için e-Devlet'ten yerli sermaye sertifikası istememiz gerekecek. Ne diyelim, küreselleşmenin bu hızlı temposunda sanal caddelerdeki dükkanlarımızın tabelaları değişmeye devam ediyor. Bakalım bir sonraki durak neresi olacak?